Evet değerli izleyenler, ben Alex Ümit Yücel. Bugün dört Ekim iki bin on yedi Almanya'nın Münster şehrindeyim. Ve bu sokağın ismi Şemsiyeli Sokak. Bakın arkamda şemsiyeleri de görüyorsunuz.
Ben attım bu ismi de.
He, sen mi kattın abi?
Ben attım. Yok sen kat sen.
Evet. Ben katayım bu ismi. Abi ben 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 bu parmak basayım abi, bu olaya bir parmak basayım. Şemsiyeli Sokak olsun bu sokağın ismi. Görüyorsunuz şemsiyeler var. Ee, insanlar orada oturuyor, kahve çay içiyor vesaire. Ha bu arada e, merak ediyorsunuz Münster'e niye geldiğimi belki düşünenler vardır. E, bu adam Hamburg'daydı, Berlin'deydi devamlı. Niye Münster'de? Münster'de e, değerli arkadaşım Alper Bağlar kardeşimizin piyanist, şantör, söz yazarı, besteci aynı zamanda ve iyi bir aranjör. Alper Bağlar kardeşimizin amcası e, Erkan Doğuş kardeşim, sanatçı arkadaşım, değerli dostum, o da yine söz yazarı ve besteci. O Münster'e elli kilometre uzakta bir yerde yaşıyor. Daha önce Hollanda'da biliyorsunuz. Ee, belki bilenler vardır, bilmeyenler varsa onun için anlatıyorum. E, ve telefonla görüştük. Alper de Almanya'ya gelmişti. Buyurun misafirimiz olun dedi. Ben de Münster'e kadar geldim. Onlar da elli kilometre kendi şehirlerinden buraya geldiler. Arabalarıyla beni almaya teşekkür ediyorum kendilerine. Ve bugün e, gezerken bir şey dikkatimizi çekti.
Kaza yapmayın. Araba geliyor.
Bir şey dikkatimizi çekti. Araba geliyor, araba çiğnemesin dedi. Duydunuz. <laughs> Şimdi araba beni çiğnem ya. Şimdi burada kocaman, yani kocaman böyle kocaman bir adam var. Onu görüyor araba abi. <laughs> Ve gezerken sokakta e, burada bir siyasi partinin, S P D partisinin bir e, beyefendi, bir aday gördük.
Adayıydı işte bu.
Bakın parti adayını muhtelif insanlar, kim olduğunu bilmiyoruz ama kaşlarını filan boyamışlar, dudaklarını boyamışlar, kulaklarını küpe takmışlar.
Zevklerine göre oynamışlar.
Yani zevklerine göre yapmışlar ve kimse buna,
Ve seçim biteli ne kadar oldu kimse kaldırmamışlar.
ve seçim biteli bayağı bir olmasına rağmen kimse kaldırmamış ve e, bunu yapan adamı burada kameralardan hemen tespit edip de kimse alıp cezaevine falan da götürmemiş. Özgürlük,
Ya her yerde kamera var ha.
evet, özgürlük bu. Yani adam özgürce gelmiş, boyamış onu. Belki çok iyi bir şey yapmamış, tamam ben iyi bir şey yapmış diye e, bunu övünçle anlatmıyorum ama ama kimse de ona sen bunu yapmışsın diye gelip bir e, sıkıntı yaratmamış. Evet, tepki yok, görüyorsunuz. Ne kadar e, hoşgörülü davranmışlar. Olabilir diyor. Beni böyle boyamışlar diyor adam. Olabilir diyor. Doğru mu Erkan'cığım?
Aynen öyle.
Evet. Ve biraz çevreden de bir görüntü alalım şöyle. Biraz şöyle alalım abi çevreden görüntüyü. Şöyle biraz geldiğimiz sokağa alalım geriye doğru.
Ve yine bir bisiklet furyasına denk geldik. Maşallah.
Dedi de var.
Evet. Her yer bisiklet dolu.
Ha, buraya gelmiştik, hatırladım.
Mesela pazar zaten. Pazar
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Posta getiriyor abi. <laughs> Evet, burası bu arada postaneymiş zaten herhalde. Postaneymiş efendim. Bakın burada post yazıyor. Deutsche Post diyor. Görüyorsun, o postaneymiş bu arada.
Evet.
Alper'cim, Almanya'ya bir süredir gelip gidiyorsun. Almanya'yı nasıl buluyorsun?
Abi kurallarıyla, medeniyetiyle, kültürleriyle muhteşem. Özgürlük dünyası.
Özgürlük dünyası.
Temizliğiyle, bakımıyla, her şeyle.
Evet.
Yani en başta dürüst şahsı.
Evet. Kalpleri büyük, yürekleri güzel.
Yani, yani, yani.
Evet. Görüyorsunuz.
Şuradan geçerken bile yüzüne bakıp gülerek bir selam veriyor.
Ve bütün insanların yüzünde güleçlik var.
Evet.
Bir sempatiklik var.
Bir sempatiklik var, evet.
Evet. Yani e, bizler de böyle olabiliriz.
Tabii.
Bize de daha bundan daha güzel şeylere imza atabiliriz.
Yeri geliyor.
Yeri geliyor dediniz.
Yeri geliyor. Bizim orada kapı komşum senin yüzüne bakıp bir selam vermiyor.
Evet. Görüyorsunuz. Ve bunlardan lütfen bu, bu tip insanlardan uzak duralım.
Efendim Almanya'dan ayrılıyoruz. Hollanda'ya yola gidiyoruz. Hollanda'da görüşmek üzere.
Hadi sizi seviyoruz efendim.
Bağlantı.
Hoşça kalın. <laughs> Evet, son noktayı son parmağa bastı. Gördünüz. Durdu durdu durdu. Gözünden vurdu abi.
Hollanda'ya geç.
Yolculuk Hollanda.
İstikamet Hollanda.
Evet. Maşallah her taraf bisiklet ya. Her yer bisiklet abi. Şuna bakar mısın ya? Her yer bisiklet abi ya. Her yer bisiklet. Evet, biz bütün insanları seviyoruz efendim. Alex Ümit Yücel. Dünyadan video çekmeye devam ediyoruz.